Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımız Kova burcuna özel olacak. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Kovaysa bu falı izleyebilirsiniz. Kova burcunu Nisan ayında neler bekliyor diyerek niyetlendiğim bir yorumlama yapacağım arkadaşlar sizler için. Bu arada Nisan ayı için bütün burçların tarot falına da bakmıştım. Eğer burcunuzun tarot falını izlemediyseniz bitiş ekranında Kova burcunun videosunu bırakacağım arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız eğer kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Ayrıca bunun haricinde aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videonun sonunda videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı da yaparak şöyle hemen fincanınızı açmak istiyorum. Evet. Şöyle fincanı sizlere de göstererek yoruma geçmek istiyorum. Arkadaşlar burada bir boylu boyunca uzanmış birisi var. Siz değilsiniz ama çok yakın çevrenizden birinin bir rahatsızlığı, bir hastalığı, bir şeyi olabilir mi? Hani ani bir kaza, bir şey ya bilmiyorum. Hani direkt aklınıza kötü şeyler de gelmesin bu arada. Hani çok kötü anlamında değil ama hani bir dinlenme, yorgun enerjide birisi var yakın çevrenizde ve bunu fark ediyorsunuz. Hani şu da olabilir. Fiziksel bir rahatsızlığı olmak zorunda değil. Belki mental olarak çökmüştür. Hani bunun şeyi vardır yani yorulmuştur, iflas etmiştir, bir şey olmuş yani. Ve bu yakın çevrenizde birisi olduğu için bu kişiden etkilenebilirsiniz. Fakat sizin için şunu söyleyeyim. Ruh halinizde hızlı bir yükseliş var kovalar. Bakın artık iklim değişikliğinden midir nedir bilemiyorum ama bir anda hayat dolacaksınız. Şimdi kötü bir şey söyleyip üstüne bir anda iyi bir şey söyledim. Çünkü kovaların ruh hali bir anda değişiyor. Ruh hali dediğim esas şey aslında burada duygularınız ve bakış açınızdan bahsediyor. Yani umutsuzluk dolu bir bakış açısından çıkıp yok ya ben başarırım, hallederiz, üstesinden geleceğiz gibi bir bakış açısına geçişiniz olacak. Bu arada arkadaşlar virajlı bir yol var. Şimdi bilmiyorum ya siz bir yere gideceksiniz ama virajlı bir yoldan bahsediyor. Ya da birisi size gelecek bu yoldan Nisan ayı içerisinde. Böyle bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Evet, kapınıza dizilmişler arka arkaya peş peşe insanlar böyle bir elini açıp geliyor gibi. Sizden bir yardım beklentileri var arkadaşlar. Bilmiyorum manevi olarak mı, maddi olarak mı? Bir şeyden dolayı kendisini cesaretlendirmenizi de bekliyor olabilirler veya maddi olarak bir talepleri olabilir bilmiyorum ama birkaç kişinin sizden bir yardım isteği olacak Nisan ayı boyunca.
Ve siz arkadaşlar birinden maddi olarak destek görebilirsiniz bu ay. Yani şöyle söyleyeyim, ya birinden ya da bir yerden gelecek bir para var size. Yani aslında hem alıcı hem verici taraf olacaksınız Nisan ayı boyunca, onu söyleyeyim. Ama tabii ki biraz önce bahsettiğim illa birine para vermek değildi. Hani orada belki gerçekten bir akıl vermek, bir yardım etmek, cesaretlendirmek, onu dinlemek, rahatlatmak gibi bir şeyiniz de olabilirdi. Fakat buradaki direkt bir paradan bahsediyor. Direkt bir para alma diyebilirim. Evet. Bir kişiyle ortak bir girişiminiz oldu mu? Seninle şöyle beraber bir iş yapalım ya da seninle birlikte şu işe girelim diyorum ama direkt bu iş kurmak gibi bir şey olması gerekmiyor da hani birinden bir birlikte hareket etmek gibi. Arkadaşlar diyor ki ufacık bir girişim aslında diyor büyük bir etki yaratacak hayatınızda. Nisan'da ufak ufak dönüşlerini alacaksınız bu başlattığınız şeyin. Hakikaten bir iş girişiminiz olmuş olabilir. Değilse de birlikte hani bir yerlere para yatırmak, hani bir ortaklık ya da onun birlikte bir hareket ederek bir fikri hayata geçirmek gibi bir şey yapmışsınız ve bunun sonuçlarını göreceksiniz. Özellikle maddi açıdan karşılığını almanız çok daha yüksek bir ihtimal. Nisan'ın özellikle sonlarına doğru hakikaten para akışınız hızlanabilir kovalar. Burada bunu gösteriyor bize. Evet. Arkanızdan o kadar çok konuşulmuş ki arkadaşlar. Yani belli ki hayatınızda olan biten diyeyim, olan bitenler, olanlar birilerini neredeyse tırnak içinde söylüyorum kudurtuyor arkadaşlar. Çünkü haddinden fazla bir konuşulmaktan bahsediyor. Şimdi herkesin illaki bir çekemeyeni vardır, konuşur ama siz daha fazla konuşulmuşsunuz ve bunu daha çok fark edeceksiniz Nisan ayında. Daha çok kulağınıza gelecek de olabilir. Bunu gösteriyor arkadaşlar. Bir de bütün eteğinizdeki taşları döküyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Nisan ayında çok daha dobra olacaksınız. Biriktirdiğiniz bir şeyler var. İçime attım, yuttum, sustum, sineye çektim dediğiniz şeyler. İşte bunları pat pat yeri geliyor ve hepsini söylüyorsunuz. Belki kaç aydır kimseye hiç cevabını vermiyordunuz. Bilmiyorum ama bir anda böyle herkese ağzınıza geleni söyleyip rahatlayacaksınız. Ağzınıza geleni derken yani zaten söylemeyi düşündüğünüz ama bir şekilde söylemediğiniz şeylerden bahsediyorum. Evet. Bir yerlerden sürekli kafasını çıkaran biri var. Ama sanıyorum bu aşk hayatında arkadaşlar kendini hatırlatacak, bir şans isteyecek, özledim diye gelecek kişilerden bahsediyor sizin hayatınıza. Aşk hayatınızla ilgili özellikle yeni kişilerden de ziyade eskilerden bir şans daha istemek gibi bir durumla kapınıza gelenler, karşınıza çıkanlar ya da sizinle iletişime geçenler olabilir arkadaşlar. Nisan'ın ortası ve sonlarına doğru özellikle daha çok hissedeceksiniz bunu. Kısaca bunu söylüyor.
Ve baş bölgenize dikkat çekmiş. Baş ağrıması, baş dönmesi, odaklanamama gibi başınızla ilgili sorunlarınız olabilir Nisan ayı boyunca kovalar. O da işte zihin doluluğundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bir şeylere stres yapmış da olabilirsiniz. Düşünmeden duramıyorum dediğiniz bir şeyler de olabilir. Bunun sonucu gibi görünüyor. Evet. Bir şeyi geç öğrenmenin kızgınlığı, tepkisi olabilir arkadaşlar üstünüzde. Yani önceden haberim olsaydı eğer ben böyle yapardım. Niye bana söylemediniz? Hani niye haber vermiyorsunuz? Sanki onlar da zaten iyiliğinize söylememiş ya da ne bileyim aklımıza gelmedi gibi bir tavırları var ama öğreneceğiniz bir şey size bunu dedirtecek diyor. Yani önceden haberim olsa bunu yapardım gibisinden. Bir yerlerde birilerine tepkiniz olabilir. Onu söyleyeyim. Evet, bir şeyleri istedim istedim de olmadı dediğiniz bir şey mi var? Çünkü kaktüse bir şey bağlıyorsunuz şimdi. Hani vardır ya arkadaşlar, dilek dilemek için bir ağaca çaput bez bir şeyler bağlarlar. İşte bu görüntünün bir değişik versiyonu. Şimdi diyeceksiniz ki yani evet, onu da ben doğru bulmuyorum. Zaten Allah'tan isteriz bir şey isteyeceksek, ağaçtan değil ama tabii ki sembolik bir şeydir. Burada da anlatmaya çalıştığım şey bu. Kaktüs olması yani diyor ki hani olmadık bir şeyden medet ummak gibi. Yani istemişsiniz ama olmamış. Şimdi diyor ki burada yaşadığınız şey onların olmamasına aslında kızmışsınız. Neden olmadı? Allah'ım o kadar dua ettim, o kadar istedim. Ama burada diyor Nisan ayında karşınıza çıkacak bazı durumlar, olaylar size onların neden olmadığını gösterecek. Ve diyeceksiniz ki iyi ki olmamış. Bak şimdi hayatım daha güzel bir yönde evriliyor. Ya da böyle bu olsaydı şimdi bunu fark edemeyecektim. Daha sahte bir mutluluk yaşayacaktım. Şimdi daha güzel şeyler beni bekliyor diyeceğiniz durumlar yaşayacaksınız sevgili kovalar. Bir de kovalar burada bir yerlerde olup biten şeyleri uzaktan izliyorsunuz. Keyifli bir şekilde duvara yaslanmışsınız. Hadi bakalım. Bir şeylerden kendinizi sıyırmak ve sonrasında da orada olan bitenleri izlemek gibi. Ya aslında şu da olabilir. Hani söyledim söyledim beni kimse dinlemedi. Artık bundan sonrasına karışmıyorum. Herkesin ne hali varsa görsün kafasına moduna girmek de diyebilirim buna. Bu tarz bir durum diyoruz ve şöyle bir de tabağınıza geçiyorum. Bakalım tabağınız bize neler söyleyecek. Evet. Evet, aslında karman çorman aslında. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya çok güzel bir enerjiyle başlıyorsun dediniz. Şimdi gözyaşı çıkıyor. Bu ne demek? Şimdi bunu şöyle anlatayım arkadaşlar. Mutlusunuz, inancınız var ama bu gözyaşlarınızın akmayacağı anlamına gelmiyor. Belki içinizde hüzün olarak kalmış özel bir durum olabilir. Belki de bazı şeylerin işte karmaşık duygusu o gözyaşı olarak sizden dökülüyor, çıkıyor olabilir. Böyle bir duruma işaret ediyor. Duygu geçişleriniz fazla olacak. Fakat şunu söyleyeyim, genellikle pozitif enerjidesiniz ve inancınız çok yüksek. Kendinize çok daha fazla güvendiğiniz bir ay olacak aslında Nisan ayı. Kısaca onu söyleyeyim ben.
Ve kovalar yalnız şuna dikkat çekmiş. Mart ayında yaşanan bir problemin uzantısı karşınıza çıkabilir tekrar. Fakat üstesinden geleceksiniz, sorun yok. Ama Mart ayında bir problem olmuş. Şimdi Nisan ayında tekrar karşınıza konuyor o problem. Bunun gibi veya hani o problemden kaynaklanan bir şeyin tekrar meydana gelmesi gibi diyebilirim. Tam birebir çıkması gerekmez karşınıza. Ama ondan kaynaklı yani, evet. Bu arada yurt dışı bağlantılarınız veya şehir dışı, bir Nisan ayında böyle bir şey mi var? Hani şu olabilir, belki gerçekten şehir değişikliği yapacaksınız. Belki yurt dışına bir seyahatiniz var. Belki yurt dışı ile bağlantılı işler yapıyorsunuz. Belki yurt içinde işte bir ihtimal var, işte şuraya iş için gidilebilir gibi. İşte bunlar gündeme gelecek arkadaşlar Nisan ayı boyunca. Çünkü değişik coğrafi konumlar çıkmış, belirmiş, tam net olarak ifade edemesem de bunlarla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Nisan'ın 15'i ve 20'si arası arkadaşlar bir müjde alacaksınız. Yani müjde diyorum ama hani sevindirici bir haber. Ama özellikle evet dedim ya, Mayıs'ın ikinci yarısı gibi 15'i ve 20'si arası alacağınız bir şeye çok sevineceksiniz. Bu daha çok duygusal bir anlamda yaşayacağınız bir durum olduğunu görüyorum. Yani aşk hayatı, ailevi meseleler gibi daha özeliniz olan bir konuda böyle bir şey yaşanacak. Bunu gösteriyor. Evet. Arkadaşlar sevinç gözyaşlarınız var. Bakın Nisan ayı birçok şeyi düzeltme ayı. Şimdi Nisan ayında esas büyük bir yükselişiniz yok ama buna rağmen bir yükseliş var. Neden yükseliş biliyor musunuz? Çünkü diyor ki Mart ayında sizin modunuz o kadar düşükmüş ki duygusal olarak bilmiyorum bir kendinizi çökmüş dipte ya da daha mı umutsuz hissediyordunuz. Nisan ayında bu etki üstünüzden kalkacağı ve kendinize daha çok güveneceğiniz için direktmen bir hani şey geliyor üstünüze, enerji geliyor. Aslında bundan dolayı da bir yükseliş diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Bakın birileri kolunuzdan tutuyor. Bir şeye öfkeli öfkeli birinin üstüne yürümek isterken birisi sizi dizginleyecek. Lütfen yapma bak, başına bela alırsın, uğraşma, boş ver gibi. Böyle bir kolunuzdan tutacak. Yani diyor ki sizin öfkenizi azaltmanıza sağlayacak, yardımcı olacak birinin varlığına işaret ediyor. Kısaca. Bir de kovalar şunu söyleyeceğim. Sizin için Nisan ayı uzun uzun düşünme, birçok olayı tekrar gözden geçirme ayı olacak. Doğruyu yanlışı yeniden karar vereceksiniz, gözden geçireceksiniz diyeyim. Zaten sizin zekanız buradan geliyor. Sabit fikirli değilsiniz. Yeniliklere de fikir değişimlerine de açıksınız. Yani burada şu, işte bazı insanlarda şu vardır. Ben işte şu görüşteysem hep onu desteklerim, hep öyle olur. Yani yanlış da olsa ben onu seçtim bir kere, o olacak. Sizde bu yok. Tamam, ben onu seçmiştim ama yanlış yaptı. Onu istemiyorum artık. Şu seçeneği istiyorum İşte bu var. Yani o yanlıştan dönebilme, fark edebilme. İşte bu farkındalığınızın çok yüksek olmasından kaynaklanıyor. O yüzden diyor ki hayatınızı bir yeniden gözden geçireceksiniz. O yüzden yine yeni kararlar diyeceğim. Aslında kovalar her ay yeni kararlar alıyor kendi hayatıyla ilgili. Herhalde en çok karar alan, en çok bir şeyleri deneyip yanılan, belki tekrar düzeltirim diyen burç sizsiniz. Bundan dolayı tekrar aynı şeyler olacak. Bundan bahsediyorum. Bir de arkadaşlar kovalar, size şu konuda uyarmalıyım. Sizin enerjiniz yüksek evet ama çevrenizin enerjisi düşük. Yani çevrenizde gördüğünüz birçok insanın daha negatif enerjide takıldığını veya sizi negatif enerjiye boğmak için uğraştığını görüyorum. Çünkü böyle bir negatif enerji bulutu gibi bir şey var tepenizde. Sürekli her fırsatta hani bir olumsuz şeylerden konuşma ya da bir şekilde sizi demoralize etme çabaları ya da bir şeylerinizi küçümseme, beğenmeme veya laf çarpma gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bunlara prim vermemeniz gerekiyor. Evet sevgili kovalar, bir de şunu söylemek istiyorum. Burada özellikle beşli vadelere dikkat çekmiş. Ayın 5'i, 15'i, 25'i gibi bir tarihte özellikle birilerinin karşısına geçip ben demiştim diyeceğiniz zamanlar olacak. Yani diyor ki sizi haklı çıkartacak bir sürü mesele olacak ve aynı zamanda birçok konuda da kendinizi akladığınız, suçsuzluğunuzu ispat ettiğiniz, bak benim yaptığım bir şey yok. Ben böyle söylemiştim zaten, size belirtmiştim, inanmadınız ama bak böyle oldu gibi. Yani hani bazı şeyleri zaman gösterecek deriz ya, işte o zamanın Nisan ayında gelmesi. Özellikle Nisan ortalarında gördünüz mü bak benim üstüme geliyordunuz, doğru karar vermişim. Demek ki böyleymiş gibi cümleleri sık kurabilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii ki beşli vadeler özellikle ayın 15'i gibi bir tarih olması daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Bir de bir yerlere imza atıyorsunuz arkadaşlar. Bu ay sizin açınızdan güzel anlaşmalar yapacağınız bir dönem olabilir arkadaşlar. Yani imza atacağınız herhangi bir resmi de olması gerekmiyor ama daha hani bir yerlere imza atarak daha resmi gibi, evet yani nasıl desem, bu doğrudan hani bir iş kurmak gibi tabii ki de olması gerekmiyor ama sizin açınızdan temiz sonuçlara yol açacak, yani sağlayacak bir takım gelişmelerin yaşanacağını gösteriyor inşallah diyerek bugün de Kova burcunun niyetine yorumladığımız falımızı burada sonlandırıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.